Herkese merhaba aşklarım. Bugün sizlere kanalınıza kimler bakmış onları bakmayı göstereceğim. İlk olarak size Y T Studio yüklüyse onu silmeniz gerekiyor. Buradan değil, ben yanlış yazdım. Y T Studio yazıyorsunuz buraya. Ve buradan ilk çıkan siteye tıklıyorsunuz. Biraz yavaş yükleniyor. Heh. Evet. Ee, buradan abonelerinizi e, son e, abone olanlar vesaire gösteriyor. Ama bizim burada hiçbir işimiz yok. Biz buradan analize gireceğiz. Durun bir saniye, biraz yakınlaştırayım. Analize gireceğiz. Buradan ömür boyuna tıklıyorsunuz. Ve gelişmiş mod diyorsunuz. Yukarıda var gördüğünüz gibi. Bir saniye. Pardon. Bir saniye. Hı. Bakın şurada yukarıda gelişmiş mod var. Buna tıklıyorsunuz. Ay yanlış tıkladım. <laughs> Gelişmiş moda tıklıyorsunuz. Böyle bir şey yere geliyorsunuz. Bekleyin, sitemiz yüklensin. Hı. Evet. Şurada trafik kaynağı var gördüğünüz gibi. Trafik kaynağına tıklıyorsunuz. Trafik kaynağından kanal sayfalarına tıklıyorsunuz. Evet. Buradan da kanalınıza kimler kaç defa bakmış diye görebiliyorsunuz. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir. Sizleri öpüyorum. Hoşçakalın.